En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün bir Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba, ben Ferhan Köseoğlu. Yine gündemin öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Geçelim gündemin sıcak başlıklarına. Bugün sizlerle neleri konuşacağız? Yine az önce de bahsettiğim gibi önemli gündemlerimiz var. Avrupa'da malum son dönemde ırkçı saldırılar artmaya başladı. Müslümanlar da hedefte. Tabii bu ırkçı saldırılara karşı Müslümanlar sokağa indi. Eller, ellerinde güllerle buyurun ben Müslümanım dedi. Önemli bir aksiyon. Onun detaylarını birazdan paylaşacağız. Öte yandan Mayıs ayına merhaba dedik. Peki Mayıs ayında Almanya'da neler değişti? Vatandaşı neler bekliyor? Vatandaşın cebini de yakından ilgilendiren önemli gelişmeler var. Yine Başbakan Olaf Scholz'tan Almanya'da emeklileri ilgilendiren çok önemli bir açıklama var. Adeta son noktayı koydu bazı tartışmalara. Onun detaylarını da paylaşacağız. Almanya'da son dönemde yaşanan gıda skandallarını sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Ona bir yenisi daha eklendi. Bebekli aileleri yakından ilgilendiriyor. Çünkü bebek mamalarını yakı, bebek mamalarıyla ilgili bir skandal söz konusu. Onu da aktarmış olacağız. Yine Almanya'da bazı kişiler babası olmadığı halde yurt dışından bazı çocukları kütüğüne geçirerek sosyal yardım aldığı ortaya çıkmıştı. Tabii devletin büyük bir zararı var. Bu kişilere yönelik de yeni adımlar atılacak. Son olarak da bugün sizlerle balkona güneş enerjisi taktırma, onu balkonda kullanmayla alakalı yeni bir yasa yürürlüğe giriyor. Hem ev sahiplerini hem de kiracıları da ilgilendiren bir gelişme. Onun detaylarını da paylaşmış olacağız. Tüm bu başlıkların detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da Müslümanlar ırkçı saldırıların arttığı, İslamofobinin yükseldiği bir dönemde bir kez daha ellerinde güllerle sokağa çıkarak buyurun ben Müslümanım demeye devam ediyor. İslam Toplum Milli Görüş Teşkilatı tarafından Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde düzenlenen Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu devam ediyor. Son olarak Frankenthal Büyükşehir Belediye Başkanı İslam Toplum Milli Görüş standını ziyaret ederek böyle bir aksiyonun yapılmasından mutluluk duyduğunu belirtti.
İslam Toplumu Milli Görüş tarafından Avrupa çapında düzenlenen Buyurun Ben Müslümanım aksiyonu Rhein-Neckar bölgesi Frankenthal'de yapıldı. Müslümanlara karşı ön yargıları yıkmak amacıyla gerçekleştirilen aksiyonla yüzlerce kişiye ulaşıldı. Müslüman gençler halkın yoğun olduğu meydanlarda vatandaşlara gül dağıttı. Standı ziyaret edenlere İslam hakkında bilgilerin olduğu broşürler dağıtıldı.
İslam Toplumu Milli Görüş Rhein-Neckar Bölgesi Frankenthal Şubesi Kurumsal İletişim Başkanı Hüseyin Kutlu, "Buyurun Ben Müslümanım" aksiyonuyla insanlarla birebir iletişime geçerek Müslümanlar ve gayrimüslimler arasındaki karşılıklı iletişim köprülerini güçlendirmeyi amaçladıklarını söyledi.
Als Oberbürgermeister der Stadt Frankenthal freue ich mich, dass er hier Präsenz zeigt in der Fußgängerzone mit einer tollen Aktion. Ihr verteilt Rosen, ihr macht aufmerksam auf euch, ihr kommt ins Gespräch, in Dialog.
İslam Toplumu Milli Görüş standını ziyaret eden Frankenthal Büyükşehir Belediye Başkanı Nicolas Meyer, böyle bir aksiyonun yapılmasından memnuniyet duyduğunu, insanları ayrıştırmayan bu tür çalışmalara devam edilmesi gerektiğini söyleyerek teşekkür etti.
Das gefällt mir sehr gut. Weiter so, ich bin auch gern vorbeigekommen und habe auch ein paar Rosen mitgenommen. Alles Gute, Dankeschön.
Almanya Mayıs ayına birçok değişiklikle merhaba dedi. Özellikle uçak biletlerinde yapılacak vergi artışı vatandaşı oldukça zorlayacak maalesef. Tabii Mayıs ayı ile birlikte böyle kötü bir haberi de sizlerle paylaşmak durumunda kalıyoruz. Çünkü yolculuğun uzaklığına göre bilet başına on beş euro ile yetmiş euro arasında yeni bir vergi zammı vatandaşı bekliyor. Öte yandan İsviçre'de verilen trafik cezaları da artık Almanya'da alınmış gibi değerlendirilecek. Tabii bu da özellikle Almanya'nın İsviçre sınırında yaşayan vatandaşları yakından ilgilendiren bir değişiklik. Onu da belirtelim. Tabii başka yenilikler de var. Detaylara bakalım.
Almanya'da Mayıs ayından itibaren yeni birçok uygulama yürürlüğe girdi. Yeni bilet vergisi vatandaşları oldukça zorlayacak. Almanya'dan yapılan havayolu yolculuklarında bilet başına alınan vergiler artırıldı. Almanya'da hava yoluyla seyahat edenler Mayıs ayından itibaren bilet vergilerini zamlı ödeyecek. Yolculuğun uzaklığına göre bilet ücretlerine on beş euro elli üç sentten yetmiş euro seksen üç sente varan vergi zammı eklenecek. Öte yandan Almanya'da ikameti bulunan sürücüler İsviçre'de aldıkları trafik ve park cezalarını Almanya'da trafik ihlali yapmış gibi ödeyecekler. Bu konuda İsviçre ile Almanya arasında yapılan trafik cezaları anlaşması bir Mayıs'ta yürürlüğe girdi. Aynı şekilde İsviçreli sürücüler de Almanya'da aldıkları trafik park cezalarını ödemek zorunda kalacak. Trafik cezalarının her iki ülkede takibi için cezaların en az yetmiş euro veya seksen İsviçre frangı olması gerekiyor. Mayıs ayı itibariyle biyodizel olarak bilinen kızartma yağlarından elde edilen dizeller araçlarda doğrudan kullanılabilecek. Bu dizeller şimdiye kadar yalnızca geleneksel dizelle karıştırılabiliyordu. Şimdi ise petrol dizeliyle karıştırılmadan kullanılabilecek.
Evet, maalesef tabii özellikle vatandaşı bu uçak biletlerine yapılacak zamlar oldukça etkileyecek. Zaten uçak biletleri oldukça pahalı. Almanya'dan kalkan uçaklar için de tabii ki bu geçerliydi. Avrupa'nın diğer ülkeleri gibi. Şimdi yeni bir vergiyle karşı karşıya olunacak.
Ee, bakalım ilerleyen dönemde nasıl bir uçak bileti fiyatları vatandaşı bekliyor. Uygulamayı Mayıs ayından itibaren görmeye başlayacağız. Umarız zaten zorlanan vatandaş daha da zorlanmaz. Özellikle tabii ki Almanya'da yaşayan Türk vatandaşlarını da yakından ilgilendiren bir gelişme, onu belirtelim. Çünkü her yıl milyonlarca e, Türkiye kökenli ana vatana gidiyor. Bilet fiyatları zaten pahalı. İzinle alakalı daha önce de sizlerle paylaşmıştık. Birçok izleyicimiz de bize mesaj göndermişti. Yakınlarını bile görmeye gidemiyor bazı izleyicilerimiz maalesef. Bu izin sezonunda uçak bilet fiyatlarının çok yüksek olmasından dolayı şimdi yeni bir vergiden bahsediyoruz. Umarız bu insanlar çok daha fazla zorlanmaz. Şimdi emeklileri yakından ilgilendiren bir haberimiz var. Çünkü açıklamayı yapan sıradan bir isim değil, Başbakan Olaf Scholz. Almanya Başbakanı emeklilerle ilgili bir konuya son noktayı koydu. Hangi noktaya koydu onu bahsed- ondan bahsedeceğiz şimdi. Almanya'da Başbakan Olaf Scholz'tan önemli emeklilik yaşı açıklaması geldi. bir Mayıs İşçi Bayramı nedeniyle açıklama yapan Başbakan, son dönemde tartışmaya neden olan emeklilik yaşının yükseltileceği yönündeki söylentilere son noktayı koydu. Başbakan, emeklilik yaşının yükseltilmeyeceğini ve emekliliği hak edenlere de emekliliklerinin verileceğini açıkladı.
Almanya Federal Başbakanı Olaf Scholz, bir Mayıs günü dolayısıyla yaptığı açıklamada ülkesinde emeklilik yaşıyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Noch nie haben Deutschlands Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer so viele Stunden gearbeitet wie im vorigen Jahr.
Başbakan Scholz, sosyal medyadan yayımladığı video mesajında benim için uzun süre çalışanların hak ettikleri emekliliği tartışmamak bir nezaket meselesidir dedi. Olaf Scholz, vatandaşlık parası uygulaması ve altmış üç yaşında emeklilik imkanı dolayısıyla Almanya'nın bir eğlence parkına dönüştüğü iddialarından da rahatsız oldu.
Deshalb ärgert es mich, wenn manche abschätzig vom Freizeitpark Deutschland reden.
kırk altı milyondan fazla kadın ve erkekle Almanya'da her zamankinden daha fazla insan çalışıyor ifadelerini kullandı.
Über sechsundvierzig Millionen Frauen und Männer in Deutschland sind derzeit erwerbstätig. Mehr als je zuvor.
Çalışanlara ve hükümetin emeklilik politikasını eleştirenlere hitap eden Başbakan Scholz, çalışma hayatlarının başında olan gençlerin de emekli olana dek ne kadar süre çalışmaları gerektiğini bilme hakları olması gerektiğine dikkat çekti.
Und auch die Jüngeren, die jetzt am Anfang ihres Berufslebens stehen, haben das Recht zu wissen, wie lange sie arbeiten müssen.
kırk altı milyon çalışana ilaveten yirmi milyonda emekli bulunduğuna işaret eden Başbakan Scholz, emeklilerimizin bu zamana kadar verdiği emek ve çalışkanlıkları da saygıyı hak ediyor dedi.
Dazu kommen über zwanzig Millionen Rentnerinnen und Rentner, die viele Jahre hart gearbeitet haben.
Emeklilik yaşının bir kez daha yükseltilmeyeceğine dikkat çekti.
Ihnen allen wünsche ich einen schönen ersten Mai.
Maalesef Almanya'da emeklilerin maaş ortalaması Avrupa Birliği'nin çok altında. Onun için Başbakan'dan, Başbakan Olaf Scholz'tan emeklilerin bu yaşadığı ekonomik sıkıntılarla ilgili de e, tabii adımlar atmasını bekliyor milyonlarca vatandaş.
Bir zam oranı açıklandı Temmuz ayı itibariyle, ancak bu yeterli değil. Çünkü bunu hem emeklilerden hem emeklilerin yaptığı açıklamalar, yapılan anketler, enflasyon rakamları tabii bu bunu bize gösteriyor. Onun için Başbakandan ilerleyen dönemde bu Almanya'daki emeklilerin ortalama maaşlarının Avrupa Birliği'ne sınırlarına, Avrupa Birliği seviyesine yükseltilmesi noktasında da adımlar bekliyoruz. Onu da söyleyelim. Tabii şunu da belirteyim. Geçtiğimiz günlerde e, dün sizlerle bir haberi paylaşmıştık. E, özellikle Almanya'daki bu e, enflasyonla ilgili rakamlar açıklanmıştı. Onu sizle paylaşmış, yine emeklilerle ilgili de durumu paylaşmış. Maalesef emeklilerin bazı sıkıntılarını paylaşmış. Sizlerin bu e, açıklanan bu asgari ücret ve enflasyonla ilgili durumu nasıl bulduğunuzu sormuştuk, merak etmiştik. Şimdi bazı e, mesajlar geldi. Onlarla ilgili şöyle birkaç tanesini belirteyim. Enflasyon rakamlarının açıklandığı gibi olmadığını, çok yüksek olduğunu düşünen izleyicilerimizin sayısı oldukça fazla. Mesela bir izleyicimiz Gülcan Hanım demiş ki eşimle ben de asgari ücretle çalışıyoruz. Eşimin eline en fazla bugüne kadar sekiz saat üzerinden bin yedi yüz euro veya bin sekiz yüz euro geçmiştir. Bugünün şartlarında çok zorlanıyoruz. İnanın Job Center'da olsak bundan daha iyi olurdu durumumuz demiş. Maalesef çok da yalan ifadeler, çok da yalan değil, gerçekçi bir düşünce. Özellikle asgari ücretle çalışanlar ve sosyal yardım alanların kıyaslamasını daha önce biz de birçok kez yapmıştık. Maalesef asgari ücret Almanya'da şu an itibariyle e, asgari ücretle maaş alanların durumu sosyal yardımlarla geçinenlerin durumuna göre bazı noktalarda çok daha kötü olabiliyor. Yine her şey çok pahalı diyen var. Türk marketlerini gündeme getirenler var. E, her şey iki kat daha pahalı, nasıl enflasyon düşmüş olabilir diye sorusunu yönelten var. E, maalesef e, izleyicilerimizin büyük çoğunluğu enflasyon rakamlarının çok yüksek olduğunu düşünüyor. Onu da belirtelim. E, umarız tabii ilerleyen dönemde bu ekonomiyle ilgili az önce bahsettiğimiz o temenniler gerçekleşir. İnsanların bunu öndeki düşünceleri de daha müspet hale dönüşür. Şimdi tabii sırada e, önemli bir haber var. Almanya'da son dönemde yaşanan gıda skandallarına bir yenisi daha eklendi. D M ve Rossmann, Hosman mağazalarında satılan bir bebek mamasında tehlikeli bir maddeye rastlandı. Bebek mamasında tespit edilen tropan alkaloid maddesinin özellikle bebek ve çocuklar için çok tehlikeli olduğu belirtiliyor. Mama toplatılırken bu mamayı alan ailelere de geri iade etmeleri çağrısında bulunuldu.
Almanya'da E B H G m b H şirketi tarafından üretilen Freche Freunde markalı bir bebek markasının geri çağrıldığı ortaya çıktı. Kavanozda satılan mamanın bebeklerin sağlığı için kötü olabileceği belirtiliyor. Etkilenen ürünün Almanya, Avusturya ve İsviçre'de satıldığı belirtildi.
Ürünün Almanya'da satıldığı mağazalarınsa Rossmann ve D M olduğu açıklandı. Şirketler geri çağırma konusunda bilgilendirilirken etkilenen ürünün satış listesinden çıkarıldığı belirtildi. Yapılan kontrollerde üründe tropan alkaloid izlerine rastlandığı kaydedilirken bu nedenle bu ürünün kesinlikle tüketilmemesi tavsiye ediliyor. Belirli bitki türlerinde bulunan tropan alkaloidli ürünlü gıdaların üretiminin sağlık açısından risk oluşturduğu belirtiliyor. Başta bebek ve çocuklar olmak üzere tüm yaş gruplarında istenmeyen sağlık sorunlarına yol açabileceği kaydediliyor. Bu üründen alanların aldıkları mağazaya gidip fatura olmadan da ürünü geri iade edebileceği belirtiliyor.
Aman dikkat diyelim biz de, eğer bu ürünü alan izleyicilerimiz varsa en yakın mağazaya gidip bu ürünü teslim etsinler. Şimdi Almanya yeni bir yasa tasarısı hazırlıyor. Hedefte de sahte babalar var. Almanya sahte babalık iddiasıyla ülke dışından çocuk ve çocukların anneleriyle kardeşlerini Almanya'ya getirerek sosyal yardım dolandırıcılığı yapanlara karşı önlemleri sertleştirmeye hazırlanıyor. Özellikle sahte babalar aldıkları haksız yardımlarla devleti milyonlarca euro zarara uğratıyor ve bu kişilere karşı hazırlanan yeni yasa tasarısı da yakında meclise sunulacak.
Almanya Federal Hükümeti babaları olmadığı halde babalık iddiasında bulunarak sosyal yardım yolsuzluğu yapanlara karşı harekete geçiyor. Daha önceleri Noter ve Gençlik Dairesi'nin bildirimiyle kabul edilen babalık ve evlatlık kabulü bundan sonra Yabancılar Dairesi'nin araştırması sonrasında verilecek. Böylece Alman vatandaşı ya da Almanya'da ikamet izni olan birisinin Almanya dışında doğan çocuk, çocuğun annesi ve diğer kardeşlerinin Almanya'ya gelmesi için önce Yabancılar Dairesi'nden izin alması gerekecek. Almanya'da özellikle çocuk parası, kira yardımı ve diğer sosyal yardım almak amacıyla çok sayıda sahte babalık gösterildiği açıklandı. Verilen bilgilere göre iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yılları arasında bin sekiz yüz sahte babalık vakası şüphesi bulunurken, bu vakaların iki yüz doksanının sahte olduğu tespit edildi. Daha bu yıl başında Almanya'da yaşayan birisi Almanya dışında doğan yirmi dört çocuğun babası olduğunu iddia ederek çocukları ve anneleriyle birlikte Almanya'ya getirmişti. İlgili kişinin bir yılda vatandaşlık parası, çocuk parası ve çocuk yardımlarıyla konut yardımı gibi toplamda bir buçuk milyon euro yardım aldığı açıklanmıştı.
Almanya'da balkonlara güneş enerjisi sistemleri kurulmasında yeni bir dönem başlıyor. Artık ev sahibi ve kiracılar için bu işlem çok basit bir hale getiriliyor. Kiracılar da santral kurabilecek ve eski elektrik sayaçlarını değiştirmek zorunda kalmayacak. Ayrıca ev sahipleri kiracıların, kiracıların balkona elektrik santrali kurmasına engel olamayacak.
Almanya'da evlerinin balkonlarında güneş enerjisi sistemi kuranlar için yeni kurallar uygulanmaya başladı. Buna göre balkon elektrik santrallerinin yerel elektrik şebekesi işletmesine bildirilmesi gerekmiyor. Daha önceleri ev sahiplerinin özel iznine bağlı olan balkon elektrik santralleri şimdi kiracılarında olabilecek. Bunun için ev sahiplerine bildirmek yeterli olacak. Ev sahipleri kiracıların balkon elektrik santrali kurmasına engel olamayacak. Bildirimlerin elektrik piyasası merkez veri sistemine kaydedilmesi yeterli bulunuyor.
Eine Art Stellen. In dem Fall habe ich jetzt hier Gewindestangen.
Balkonlarında güneş enerjisi sistemi kuranlar ayrıca şimdi sekiz yüz wattlık inverter ve iki bin wattlık da güneş paneli kurabilecekler. Balkon elektrik santralleri için Verreis adı verilen eski elektrik sayaçlarının mevcut olması yeterli olacak. Bu santraller için şimdilik akıllı sayaçlar kullanılma şartı kalktı. Böylece balkon elektrik santralleri yerel elektrik ağı işletmecilerinin onayını beklemeden çalışmaya başlayabilecek.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.